Selamlar. Bugünkü konumuz fiziğin en temel, en kilit üç kavramı. İş, enerji ve güç. Günlük hayatta belki de farkında olmadan sürekli kullandığımız bu kelimelerin bilimsel dünyada aslında ne anlama geldiğine şöyle bir dalalım. Neymiş ne değilmiş bir görelim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi size hemen bir soru. Düşünün bakalım, marketten döndünüz ve elinizde gerçekten ağır bir poşet var. O poşeti yerden kaldırdınız ve sabit bir yükseklikte tutarak hiç sallamadan odanın öbür ucuna kadar taşıdınız. Kollarınız yoruldu değil mi? Peki fizikçilere göre siz o poşet üzerinde bir iş yapmış sayılır mısınız? Cevap birazcık ters köşe olabilir. İşte bütün mesele burada başlıyor. Bizim gündelik hayatta çok çalıştım, çok iş yaptım diye kullandığımız her ifade fizikte iş anlamına gelmiyor. Yani siz o çantayı taşırken ter içinde kalsanız bile fizik diyor ki hayır, o çanta üzerinde iş yapılmadı. Peki ama neden yahu? O zaman gelin bu kafa karışıklığını bir giderelim. Neymiş bu fiziğin iş dediği şey, hep beraber bir bakalım. Fizikte işin tanımı aslında çok net, hiç lafı dolandırmıyor. İki temel şartı var. Birincisi bir kuvvet olacak, İkincisi o kuvvet sayesinde bir cisim yerinden oynayacak, yani hareket edecek. Bu ikisi aynı anda olmazsa fizikte iş diye bir şey yok. Hatta bunu ölçmek için de böyle sihirli gibi duran ama aslında çok basit bir formülümüz var. İş eşittir uyguladığınız kuvvet çarpı cismin kat ettiği mesafe. Yani ne kadar ittiğinizi cismin ne kadar gittiğiyle çarpıyorsunuz, olay bu kadar basit.
Ama işte şimdi en kritik, en önemli kurala geliyoruz. Hani o en baştaki çanta örneği vardı ya, işte sırrı burada çözülüyor. Siz çantayı düşmesin diye yukarı doğru bir kuvvetle tutuyorsunuz ama kendiniz ileri doğru yürüyorsunuz. Bakın, kuvvet yukarı, hareket ileri. Yönler farklı. İşte bu yüzden fizik iş yok diyor. Ya da diyelim bir duvarı ittiriyorsunuz, kan ter içinde kaldınız ama duvar kımıldamadı. Sonuç sıfır iş. Neden? Çünkü mesafe sıfır.
Tamam, iş yapmak için kuvvet ve hareket lazım dedik. Peki ya o kuvveti uygulamak için ne lazım? İşte burada sahneye ikinci kahramanımız çıkıyor. Enerji. Enerjiyi şöyle düşünün, iş yapmanın parası, yakıtı. En basit haliyle enerji, iş yapabilme yeteneğidir, kapasitesidir. Yani bir cisme iş yaptığınızda aslında yaptığınız şey ona kendi enerjinizden bir parça aktarmak. Cebinizde para yoksa alışveriş yapamayacağınız gibi, enerjiniz yoksa iş de yapamazsınız.
Zaten iş ile enerjinin nasıl etle tırnak gibi olduğunu gösteren en net kanıt da birimleri. İkisinin de birimi aynı, Joule. Bu da bize gösteriyor ki aslında aynı şeyin farklı yüzlerine bakıyoruz. Tıpkı bir madalyonun iki yüzü gibi.
Ama enerji dediğimiz şey tek bir tip değil tabii. Hatta bir sürü farklı yüzü var. Gelin şöyle hızlı bir tura çıkalım.
İlk olarak mekanik enerji. Bu aslında en bildiğimiz enerji türü. Hareketin ve konumun enerjisi. Bir hız trenini düşünün, en tepeye çıktığında o yükseklikten dolayı bir potansiyel yani birikmiş bir enerjiye sahip olur. Sonra aşağı salındığı anda o potansiyel enerji hızla harekete yani kinetik enerjiye dönüşüyor. İşte bu potansiyel ve kinetiğin toplamı bize mekanik enerjiyi veriyor. Sonra kimyasal enerji var. Bu da aslında sürekli iç içe olduğumuz bir şey. Mesela yediğimiz yemekler, telefonumuzun pili, arabamızın benzini, hepsi kimyasal enerji deposu. Olay şu, enerji molekülleri bir arada tutan o minik bağların içinde saklı. O bağlar kırıldığında, mesela yemekleri sindirdiğimizde pof diye o enerji açığa çıkıyor. Gelelim en güçlüsüne. Atomun ta merkezinde, çekirdeğinde saklı olan o inanılmaz güce, nükleer enerji. Bir atomun çekirdeğini böldüğünüzde ya da birleştirdiğinizde küçücük bir kütleden akıl almaz bir enerji fışkırıyor. Hani o meşhur E eşittir mc kare formülü var ya, işte onun ete kemiğe bürünmüş hali bu. Ve tabii ki modern dünyanın can damarı elektrik enerjisi. Şu anda bu cihazı çalıştıran, odanızdaki lambayı yakan güç, aslında hepsi kabloların içinden vızır vızır geçen elektronların enerjisi. Tek başlarına bir şey ifade etmiyorlar belki ama milyarlarcası bir araya gelince işte modern hayatı mümkün kılıyorlar. Peki ya ısı, yani termal enerji? Bu da aslında moleküllerin dansı. Bir şey ne kadar sıcaksa içindeki moleküller o kadar hızlı titreşiyor, o kadar kıpır kıpır oluyor demektir. Sıcak bir çay bardağına dokunduğunuzda elinizin yanması, işte o bardağın hızlı moleküllerinin enerjilerini sizin elinize aktarmasından başka bir şey değil. Gelelim ışığa yani radyant enerjiye. Dünyadaki hayatın kaynağı olan, güneşten milyonlarca kilometre yol kat edip bize ulaşan o muhteşem enerji. Işık aslında foton dediğimiz minik enerji paketlerinin dalgalar halinde yayılmasıdır. Gözümüze çarptığında dünyayı görürüz, cildimize değdiğinde ısınırız. Ve son olarak ses enerjisi. Şu an benim sesimi duymanızı sağlayan enerji. Aslında olan şey çok basit. Benim ses tellerim havayı titreştiriyor, o titreşimler dalga dalga yayılıp sizin kulak zarınıza çarpıyor. Hepsi bu. Bu yüzden de uzayda ses olmaz. Çünkü sesi taşıyacak hava gibi bir madde yoktur orada.
İyi de bu kadar çok farklı enerji türü var. Bunların hepsi kendi başına mı takılıyor? Asla. Evreni enerjiyi durmadan bir şekilden diğerine çeviren devasa bir geri dönüşüm tesisi gibi düşünebilirsiniz.
Çünkü fiziğin en demirbaş, en temel kanunlarından biri devrede. Enerji asla yok olmaz veya yoktan var edilemez. Sadece form değiştirir. Evrendeki toplam enerji miktarı hep ama hep aynıdır.
Bu dönüşümün en güzel örneklerinden biri de hidroelektrik santraller. Şöyle bir düşünün. Barajın tepesinde birikmiş duran su potansiyel enerji dolu. Kapaklar açılınca o su aşağı doğru akmaya başlıyor. Potansiyel enerji hareket enerjisine yani kinetiğe dönüşüyor. Akan su türbinleri çeviriyor bu mekanik enerji ve o dönen türbinlerde jeneratörler sayesinde evimizdeki prizlere gelen elektrik enerjisini üretiyor. Bakın ne muazzam bir dönüşüm zinciri. Harika, işi anladık, enerjiyi de anladık. Peki ya bu üçlünün son halkası olan güç? Güç dediğimiz şey aslında bütün bu denkleme zaman faktörünü ekliyor. Yani ne kadar hızlı olduğunuzla ilgili.
Şu örneğe bir bakın, çok net. İki haltercimiz de aynı 100 kiloyu aynı 2 metre yüksekliğe kaldırıyor. Yani yaptıkları iş matematiksel olarak tıpatıp aynı. Ama aralarında bir fark var. Mert bunu daha hızlı yapıyor. İşte bu yüzden fizik dilinde Mert Ali'den daha güçlüdür.
Gücün tanımı da tam olarak bu zaten. İşi ne kadar sürede yaptığınızın ölçüsü. Yani yapılan işi geçen zamana böldüğünüzde elinize geçen şey güçtür. Birimi de çok tanıdık, watt. Hani şu ampullerin üzerinden okuduğumuz değer.
Peki tüm bunların sonunda aklımızda ne kalmalı? Şöyle özetleyelim. Bir şeyi hareket ettirmek, yani bir iş yapmak istiyorsanız bir enerjiye ihtiyacınız var. O işi ne kadar çabuk yaptığınız ise sizin gücünüzü gösterir. İşte bu üçlü, yani iş, enerji ve güç, etrafımızda gördüğümüz her hareketin, her değişimin arkasındaki temel fiziksel mekanizmadır. Yani bir dahaki sefere merdivenleri koşarak çıktığınızda aslında ne kadar güçlü olduğunuzu da bir düşünün.